Ben Batuhan. Kısa kadar tanıtım videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım diyeyim. Nasıl olduğunuzu yazarsınız. Önce buradan başlayalım. Zaten burası son. İşte burada arkadaşlar, burada koptuk biz böyle bum bum bum. Sonra da yönetmen işte çekti burada. Şimdi buraya girdik arkadaşlar. Burada şey var. Bir tane ölmüş dede. Ölmemiş yaşlı dede var. Onun ölü tilkisi var. Burada havai fişek. İşte böyle alabiliyorsunuz. Ben hep buradan alırım eşyamı genellikle. Alıyordum. Şimdi oynamadım. Buradan böyle parayla jeton alıyorsunuz. Böyle bakabiliyorsunuz uzaklara. Çok güzel değil yani. Boşu boşuna paranızı harcamayın. Ben sadece gemileri görüyor. O kadar. Başka bir şey yaptığı yok. <coughs> İşte böyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Bak, bak, bak. İşte bu var. Patlamış mısır, ayran, iç, kutu kola, beyaz, silah, silah, derken. İşte bu var. Kadın var işte. Böyle kutu kola alabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz yani. Olimpiyas 3. Bura Olimpiyas. Buradan mesela bakın arkadaşlar. Bura Olimpiyas 2'ymiş. İkinci caddeymiş. <coughs> Bura böyle normal. Oturaklı. Burada oturuyorsunuz. Buraya arkadaşınızla gelebilirsiniz. <laughs> Evet. Köprü. Gördüğünüz gibi. Güzel. Yıkılacak bir köprü. Buradan gidiyoruz işte. Olimpiyas 6. Şu an Olimpiyas 5'teyiz arkadaşlar. Pusuladan gördüğümüz gibi. Kuzey. Doğu. Şu an biz güneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir de buraya normal. Bu da burada. Suyu mu çek? Suyu mu çek? Buralar eskiden su çekiliyordu, şimdi çekilmiyormuş. Burası hakikaten herkes yapıyor. Buraya oturabiliyorsunuz salıncak. Buraya. Buralar. Normal. Bura Olimpiyas 7. 7'ye geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Buradan sonrası güzelleşiyor arkadaşlar. Buraya gidelim. Bura çöplerinizi atabiliyorsunuz. Çöp var işte. Topladığınız çöpleri nereye atacağım diye düşünmeyin. Buraya atabilirsiniz arkadaşlar. İşte buraya gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben oraya gidemeyeceğim. Biraz donuyor. Nazlı kimmiş ya? He, Nazlı adı bunun.
Ve işte buradan alabiliyorsunuz. İskele bura. Şu an kameranın arkadaşıma tüketti. Ay, teşekkür ederim. Bura Abu Dhabi'ye gidiyordu ama şimdi nereye gidiyor bilmiyorum. Artık teknelerle gidiyor. Ben aslında benim teknem var ama ben hiç oynamıyorum. Şu an yeni bir çark kurdum ben. Şimdi Olimpiyas 9'a gireceğiz. Şu an biz Olimpiyas 7'deymişiz arkadaşlar. Burada 6, burada 8, burada 9. Burada tam ortası yadı. Yadı yadı. Başıma yadı mı kalacaktı? Arkadaşlar buraya bu adama da ben gıcık kaptım. Hep bugün su çok soğuk diyor. Başka bir bildiği yok adamın. Şu an biz işte Olimpiyas'tayız. Bu adamdan gidebiliyoruz arkadaşlar. Buradan iskeleye çıkıyoruz. Saray kızı. Bu ada turları yakında başlayacak, isterseniz içeri gir tekneyi dolaş diyor. Her gün hep bunu diyor. Mesela bakın arkadaşlar, burada tekne. Gidiyor bank Sarı Diamond kartlar. Olmuş. Bir arkadaşlar güzel bir gemi. Gitmiş gibi zannediyorsunuz ama gitmiyor. <coughs> Buradan görev alıyorsunuz arkadaşlar. İlk kardan adamlar bitecek 14'te sizlerle. Arkadaşlar video bitiminden sonra bakacağız. Ve arkadaşlar zamanımız yok. Hani hep sıra sıra video çektiğimiz için hani öyle işte. Bitti arkadaşlar. Şimdi gidelim kardan adamlara bakalım. Her şeyimiz bitti. İnşallah öğrenmişsinizdir. Bir faydamız dokunmuştur size arkadaşlar. İnşallah bir şey öğretmişizdir arkadaşlar. Yani yeteri kadar. Bu da davet et bu ol. Silver kart. 5 Facebook'tan 5 kişi arkadaşlar. 5 kişi sadece. 5 kişi çağırabilirseniz arkadaşlar. Dediğim gibi VIP kartı olacaksınız. Bence yapın. Yani ben neden yapmıyorsunuz derseniz arkadaşlar, ben oynamıyorum sonuçta oyunu. Ben size tanıtmak için girdim. <coughs> Şu an. Evet, kardan adamlar hazır. Bize bir kardan adam yapalım ya. Zamanımız var sonuçta. Kardan adamların tipine bakın ya. Çok güzel olmuş. Ay yerim ben sizleri. Ha, bunlar satılıyormuş lan. Yine burada hiç insan yok mu? Vay anasını. Lan burada hiç insan yok mu? İnsan yok mu burada? Lütfen yardım edin bana. <laughs> Kardan adam yapma zaman düşünün.
Arkadaşlar dediği gibi atrik yani şapkacıya gideceğiz. Öyle yapacağız. Ya bence siz yaparsınız bunu arkadaşlar. Boşu boşuna sizi yormayayım. En iyisi videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.